İstemiyorum.
O zaman buna gerek yok.
Hepinize arkadaşlar Canım Dayak İstiyor kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar abime kışkırtma yapacağım. Hep istiyordunuz. Bugün günlerden kışkırtma. Evet, şimdi gidip kamerayı gizlice saklayacağız arkadaşlar. Ondan sonra kışkırtmamız başlayacak. Bu videoyu sizlerden çok güzel böyle yumruklayın, like yumruklayın. Daha çok kışkırtma gelmesini istiyorsanız çok güzel like atın ve yoruma herkes hashtag kışkırtıcı Burak yazmayı unutmasın. Bu arada ikinci kanalım Burak B'ye de açıklama kısmındaki linkten abone olun. Oraya her gün tepki videosu atıyorum. O kanal bizim göz bebeğimiz arkadaşlar. Oraya da abone olmayı unutmayın. Abone olan herkes de abone olduğum yazsın. Ben de onlara abone olacağım. Hadi o zaman kameramızı saklayalım. Ben dayak yerken gülmeyin lan, ben deli değilim ben.
B, B'deler, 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 B'deler.
Baba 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 belinden sık unutma baba.
Yapma. Rica ediyorum bak.
Yapma ne olursun.
Lütfen yapma.
Nasıl var? Bir şey mi var?
Yapma. Ay canım acıyor, yapma.
Gitarın bir şey mi?
Yapma ama bak ya saçıma takılıyor, yapma. Lütfen rica ediyorum senden bak. Lütfen diyorum ya. Ötesi bir şey var mı yani bu insan ilişkileri arasında?
Yok bir şey bir şey mi var diye bak. Abicim bir şey var mı diye baktım.
Tamam. Var mı? Lütfen rica ediyorum bak senden.
Anlamıyorsun ki beni. Rekabet mi oynuyorsun abicim? Hı? Şu senin yedek klavyeni. Abicim bununla oynamak ister misin? Abicim.
Kurban olduğum.
Ya şununla oynamak ister misin ya?
Bak. Bak lütfen rica ediyorum senden. Bak gerçekten hani benim başka sana yapabileceğim hiçbir şey yok şu an.
Evet haklısın.
Ben dövmek de istemiyorum, sövmek de istemiyorum, tamam mı?
Haklısın. Haklısın. Bak şu kulağını aç beni iyi dinle.
Şu an
Bununla oynamak ister misin?
ben onunla oynamak istemiyorum.
Bununla oynamayacak mısın?
İstemiyorum.
O zaman buna gerek yok. Abi. Klavyemizi kırdım. Ama bak W A S D tuşu duruyor abi istersen.
Lütfen.
Anne abim klavyemi kırdı.
Bir şey diyeceğim abi, bu gitarı kullanıyor musun?
Bak rica ediyorum, bak öleceğim.
Tamam bir şey diyeceğim, bu gitarı kullanıyor musun?
Kullanıyorum.
He tamam o zaman. Bu klavyeyle oynuyor musun abi? Komik bir şey söylemedim ki, bu klavyeyle oynuyor musun? Ona...
Burak! Gel öldüm a**ı sana. Gel siktir git.
Aa kafam.
Git.
Nereye?
Tamam git. Sakinim ben.
Bunu kullanıyor musun?
Sakinim.
Tamam şunu kullanıyor musun?
Tamam ama sakinim, git.
Kullanıyor musun iyi mi abi?
Ben bunu kullanıyorum.
He o zaman.
Yanımdan git.
Tamam o zaman abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Sana selamı var da kendisi gelip söylemek istedi abi.
Aleykümselam.
Teşekkür ederim. Selamını getireyim dedim. Yanlış bir şey yapmamışım inşallah. Selam getir de dedim bir abime söyleyeyim. İyi mi yapmışım, kötü mü yapmışım?
Çok iyi yapmışsın.
Teşekkür ederim abi.
B kuruyor.
A kuruyor. Abicim bak şimdi A diyelim ki B'den karmaşık olsun, anlatabildim mi?
Tamam anladım.
Teşekkür ederim. Şu kafamdan girer mi? Onu merak ettim de abi. Şöyle bir denesen. Bir denesen. Kafana girmiyor.
Allah aşkına. Allah'ın adını verdim. Yanımdan gider misin?
Nereye?
Tamam git lütfen. Akşam çekersin olur mu? Rica ediyorum.
Neyi?
Videonu.
Sen bana kafa mı buluyorsun?
Ben seninle kafa bulmuyorum. Bak lütfen rica ediyorum.
Sen benimle kafa mı buluyorsun?
Ama ben bu ses tonuna gelemiyorum, tamam mı? Bu ses tonu benim sinirimi tetikliyor.
Yani sinirin derken?
Burak canını yakacağım abicim bak.
Tamam o zaman sana bir şarkı şarkı söyleyeyim gideyim.
Heh. Tamam hadi.
Ne istersin, ne şarkı söyleyeyim?
Bak lütfen rica ediyorum senden.
Ne şarkısı söyleyeyim?
Lütfen adam akıllı bak.
Ama ne şarkısı söyleyeyim abi, ne olur söyle. Bir tane söyleyeyim abi.
Helal kanka.
Ha? Ne kanka? Ne söyleyeyim? Abi. Affet Allah'ım, çok yoruldum her gün. Olmaz mı? Olur mu, olmaz mı? Tamam.
Lütfen, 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 lütfen.
Tamam. Ha. Şey, Serdar Ortaç'ı tanıyor musun?
Bak, ne, ne olursun.
Tam bir şey, Serdar Ortaç'ı tanıyor musun?
Ne olursun bak rica de bırak.
Serdar Ortaç'ı tanıyor musun?
Kanka önümde vurdum, vurdum, vurdum.
Serdar Ortaç'ı, Serdar Ortaç'ı tanıyor musun? Aa! Canım.
Lütfen.
Canımı ya.
Lütfen.
Canımı yaktın, farkında mısın? Beni dinliyor musun?
Abi bak sakin ol. Serdar Ortaç'ı tanıyor musun diye sordum. Abi. Aleyna Tilki'yi tanıyor musun?
Burak bak bana. Bak ya ya ya.
Arkadaşlar adamlar B'de. Kesin info, adamlar B'ye gidiyor. Abi.
Vuracağım oğlum bak canını yakmak. Ya bak ben insanları keyiflendirmek istemiyorum ya. Ya bu bu kadar basit bir şey ya. Ya ben bıraktım oğlum, ben bu işi bıraktım bıraktım.
Abicim ben. Tamam.
Bunu benimle yapma. Bak ben bu işi yapacak olmuş olsam elin işinde gidip günde on iki saat girmem ben.
Tamam ben. Tamam.
Anladın mı? Ben bu işi yapmak istemiyorum bak. İstem ben bulunmak istemiyorum senin mecranın içinde.
Adamlara info verdin, info.
Tamam mı? Bak infonu Allah aşkına kalk yanımdan siktir ol git.
Tamam.
İstemiyorum oğlum ya. Ya bu kadar bak basit ya.
Buradan mı gideyim?
Ya ben istemiyorum kardeşim.
Bir de aynalarını şuna söyler misin? Ya
İstemiyorum.
Pandayı mı söylemek istemiyorsun? Ama sen onun amcasısın.
Çık dışarı.
Tamam.
Çık dışarı. Tamam. Tamam çıkar mısın dışarı?
Bak abi sen yemin ederim her şeyimi alıp gideceğim.
Dışarı çıkar mısın?
Ne yapmanı istiyorum biliyor musun?
Dışarı çıkar. Bak oğlum kafanı kıracağım. Bak Kur'an çarpsın.
Bak.
Kontrolsüz güç uygulayacağım sana.
Tamam.
Oğlum Kur'an çarpsın. Kalksana.
Tamam.
Kalksana.
Tamam bir şey yok.
Lütfen rica ediyorum kalkar mısın?
Bak sen, bak her şeyimi alıp gideceğim. Her şeyimi.
Ya korkmuyor musun vuracağım diye?
Aa.
Hiç mi irkilmiyorsun ya?
Gözlüğümü bozdum, bir daha olmasın.
Kalksana çocuğum.
Şu tarafıma vurursun.
Tamam.
Abicim bak. Bak abicim. Sadece bir şey isteyeceğim ya. Bak dur.
Bilgisayara oturmayacağım.
Ha, tamam. Her şeyimi alıp gideceğim.
Oturmayacağım ya. Yok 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 tamam.
Her şeyimi alıp gideceğim.
İstemiyorum ben bir şey.
Bu baba baba baba. Arkadaşlar benim abim biraz sıkıntılı, kusura bakmayın. Engelli de kendisi, o yüzden biraz oynayamadı. Şimdi ben on üç yaşındaki kardeşi oynayacağım. Aa! Evet arkadaşlar. Abimi bayağı bir sinirlendirdik. Ben burada dayak yerken siz orada gülmeyin. Gülmeyin dedim size. Evet şu an olay yeri inceleme. Son hali klavyenin. Şöyle paramparçık oldu. Her şeyi görmüş olduğunuz gibi. Abim de nasıl oturduysa görmüş olduğunuz gibi götüyle bütün yeri devirmiş, yırtmış, osurdu mu ne yaptı artık. <laughs> Abicim bak, bak ben sana bir şey konuş.
Gerizekalı, yemin ederim gerizekalı.
Bak gerçekten ben sana bir şey söylemek istiyorum bütün samimiyetimle.
Söyle. Hı.
Nasılsın, iyi misin yani?
Çok şükür elhamdülillah. Sen nasılsın?
Heh, tamam ben sana oyun oynarken ne dedim abicim, bir eksiğim var mı? Annem dedim limonata yapmış, getireyim mi? Sen geldin pat diye burama vurdun.
Olur.
Ben bunu hak edeceğim.
Hı, özür dilerim.
Hak edecek ne yaptım?
Hiçbir şey yapmadım.
Bak ben bunu... Bak benim kolumu bırak.
Sen...
Polise gideceğim. Benim kolumu bırak.
Sen çıkar mısın şuradan?
Bak benim kolumu bırak.
Tamam ben... Sen hiçbir şey yapmadın oğlum. Özür dilerim ben senden, tamam.
Kapıyı, kapıyı suratıma kilitledin. Bunun hesabını vereceksin.
Bunun hesabını vereceksin.
Ne oluyor ya? O ne hal?
Anneciğim. Bak ben bilgisayarda güzelce oturuyorum. Geldi benim kafama vurdu, yapıştırdı, ensemi köküne kaldırdı.
İyiydi bu, bu, bu hal ne Burak ya? Ne halin ne?
Bu
Niye, niye çocuğu rahat bırakmıyorsun bugün izinli?
Bak bu benim Burak Karakaş kos pilavım anne. Sen yaptığın pilavlara benzemez. <laughs> Anlamazsın sen.